Merhaba arkadaşlar, 6. sayfamızdayız. Bu sayfamızda lipitler yani yağlar konusunu işleyeceğiz. Yağların genel özelliklerinden, yağ asitlerinden, trigliseritler yani nötr yağlardan, fosfolipitlerden ve steroidlerden bahsettikten sonra bu sayfamızı tamamlamış olacağız. Şimdi yağların genel özelliklerine bir bakalım. Yağların yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunmaktadır. Aynen karbonhidratlarda olduğu gibi bazı yağlarda fosfor ve azot atomları da bulunabilmektedir. Yağlarda karbonhidrat ve proteinlerden daha fazla hidrojen atomu bulunmaktadır. Bu nedenle daha fazla enerji açığa çıkarmaktadırlar. Solunum sonrası açığa çıkan su miktarı da daha fazla olmaktadır. Yağlar suda çözünmezler. Yalnızca kloroform, benzen, eter ve aseton gibi organik çözücülerde çözünmektedirler. Yağ asitlerinin genel yapılarına baktığımızda ise genel olarak 16-18 karbon atomu içeren bir iskelete sahiptirler. İskeletin sonunda bu moleküle asit özelliği kazandıran bir karboksil grubu bulunmaktadır. Şeklimizde de zaten karboksil grubunu görebiliyoruz. Karbon atomları arasında tek bağ bulunan yağ asitlerine doymuş yağ asidi denmektedir. Bu moleküllerdeki karbon atomları tamamen hidrojene doymuştur. Şeklimize de baktığımızda karbon atomu 4 bağ yapmakta. Karbon atomunun etrafındaki oluşan bu bağlara da bir tanesine karbon, diğerlerine ise hidrojen bağlanmış olarak görüyoruz. Diğer karbonlara ise 2 karbon ve 2 tane hidrojen bağlandığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da bize doymuş yağ asidi örneğini vermiş olmaktadır. Ve düz zincir halinde bulunmaktadırlar. Doymuş yağlar hayvansal kaynaklı olup oda sıcaklığında katı haldedirler. Tereyağı, kuyruk yağı ve iç yağ doymuş yağlara örnek olarak verebiliriz. Karbon atomları arasında bir ya da daha fazla çift bağ bulunan yağ asitlerine ise doymamış yağ asitleri denmektedir. Dallanmış bir yapıdadır arkadaşlar. Örneğin ayçiçek yağını verebiliriz. Bitkisel yağların karbon atomları arasındaki çift bağları bir tanesinin koparılıp yerine hidrojen bağlanmasıyla margarinler elde edilmektedir. İnsan vücudunda sentezlenmeyip besinlerle beraber alınması zorunlu olan yağ asitlerine ise temel yani esansiyel yağ asitleri denmektedir. Bunlara örnek olarak da omega 3 ve omega 6'yı örnek olarak verebiliriz.
Şeklimize de baktığımızda doymamış yağ asidini gözlemliyoruz. Karbon karbon arasında çift bağ yapmakta. Burada da yine aynı şekilde çift bağ yapmakta. Bunun dışında etrafında hidrojen bağı sayısı azaldığı için arkadaşlar doymamış yağ asidi olmuş oluyor. Devam edelim. Trigliseritlere baktığımızda, yani nötr yağlara baktığımızda canlılarda bulunan yağlar içinde en fazla olanı trigliseritlerdir. 3 molekül yağ asidinin bir molekül gliserole ester bağlarıyla bağlanması sonucu oluşmaktadırlar. Bu reaksiyon sırasında 3 molekül su açığa çıkmaktadır. Bu olay daha önce karbonhidratlar konusunda söylediğimiz gibi bir dehidrasyon sentezidir. Bir tane gliserol 3 tane yağ asidiyle birleştiği zaman arkadaşlar arada ester bağları oluşmakta. Şu birinci bağımız, ikinci bağ ve üçüncü bağ ester bağı olarak oluşmakta ve buna bağlı olarak 3 bağın yanında 3 molekülde su açığa çıkmaktadır. Ester bağı aklınıza gelmesi için arkadaşlar şeklimize dikkatle baktığımızda burada bir E harfinin olduğunu gözlemliyoruz. E harfi bize ester bağı olduğunu hatırlatacaktır yağların içerisinde. Devam edelim arkadaşlar. Fosfolipitlere baktığımızda hücre zarının temel bileşenleridir. Proteinlerle beraber hücre zarını oluştururlar. Trigliseritlerden farklı olarak bir gliserol molekülüne iki yağ asidi bağlanmıştır. Gliserole üçüncü bağlanan yapı ise negatif yüke sahip olan bir fosfat ve azot içeren bir bazdır. O zaman şunu söylüyoruz arkadaşlar. Hücre zarının temel bileşeni fosfolipitlerdir. Fosfolipitlerin yapısında ne vardır? Fosfat ve azot bulunmaktadır. Yağ asitleri ve gliserolün dışında ayrıca fosfat ve azot da bulunmaktadır. Şeklimize baktığımızda ise arkadaşlar hücre zarının yapısını gözlemliyoruz. Burada çift tabakalı fosfolipid tabakalarını gözlemliyoruz. Dış kısımları oluşturan hidrofilik baş, yani suyu seven kısım, arada ise hidrofobik yani kuyruk, hidrofobik kuyruk yani suyu sevmeyen kuyruk olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar steroidlere.
Steroidlerin yapısında 4 karbon halkası. Şeklimizde de görüyoruz arkadaşlar. 4 tane karbon halkası ve onlara bağlı yan gruplar bulunmaktadır. Kolesterol, D vitamini, safra tuzları, erkek ve dişi eşey hormonları, kortizol, aldosteron, steroidlere örnek olarak verebiliriz. Kolesterol hayvan hücrelerinin zar yapısına katılmaktadır. Bitkilerde kesinlikle kolesterol bulunmaz arkadaşlar. Hücre zarının akışkanlığını kolesterol ayarlamaktadır ve dayanıklılık vermektedir. Sinir hücrelerinde miyelin kılıfın yapısında da bulunmaktadır. Birçok steroidler kolesterol molekülünden sentezlenmektedir. Şeklimizde de zaten bir kolesterol şeklidir. Şeklimizi ezberlemenize gerek yoktur arkadaşlar. Sadece kolesterolün yapısının bu şekilde olduğunu bilmenizde fayda var. Evet arkadaşlar, bu sayfamız da burada tamamlandı. Bir sonraki sayfamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.